Ey kapıları açan, sebepleri hazırlayan, kalpleri ve gözleri döndüren, yolunu şaşıranlara yol gösteren, yardım isteyenlere yardım eden Allah'ım, sana tevekkül ettim. Ey Rabbim, işimi sana havale ettim. Ey Rabbim, kuvvet ve kudret ancak yüce ve büyük olan Allah'ındır. Onun tarafındandır. Allah'ın rahmeti Hazreti Muhammed'in ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ya Rabbi, her günün sabahında bizleri de affet. Yedi cennet kapısını bize de nasip et. Cümlemize nur cemalini görmeyi, Peygamber Efendimiz'e komşu olmayı da nasip eyle Rabbim. Allah'ım, verdiğin nimetin yok olup gitmesinden, lütfettiğin afiyetin bozulmasından, ansızın vereceğin cezadan ve senin gazabını üzerime çekecek her şeyden sana sığınırım Rabbim. Amin.